Look at water. Bonsoir. Come on, me. Look at me. Look at you. Abi anne. Baba. Abla.
Çok yanmamıştır yani, değil mi? Annem gitti. Kimsem kalmadı benim.
Oh, it's hard, bonsoir. Bilemiyorum. It's over there. Bonsoir. Toprak for toprak. Needs me. Bonsoir, needs me.
Evi de boşaltmamızı istiyorlar.
Böyle mi bitecekti Güney?
Durdu zamanım, bir şey diyemedim. Gitmek istedim ve gittim. Aynı gökyüzünde ayrıydı güneşin. Söyle bari iyi misin? Burası soğuk, soğuk odalar.
Yoksun neye yarar? Örtünsem kat kat yorganlar aman soğuk, soğuk odalar.
Evladım bakar mısın?
Buyur teyzeciğim.
Şuraya nasıl gidebilirim?
Şimdi buradan dümdüz gideceksin teyzeciğim. İlk sağa döneceksin. Sonra beşinci soldan tekrar döneceksin.
Yavaş anlat.
Teyzeciğim buradan dümdüz gideceksin. İlk sağa gireceksin. Ondan sonra beşinci sokaktan sola döneceksin.
Kaybolurum ben şimdi. Sevabına götürüversen.
Teyzeciğim ben okula gidecektim.
Allah rızası için ne olur çocuğum.
Tamam bırakayım ben seni teyzeciğim.